Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deniz vlog çekiyoruz.
Sizler benim
Yusuf kendini tanıt.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Yeni vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün deniz vlog çekiyoruz.
Öykü de kendini. Öykü sen de kendini tanıtmak ister misin?
Neyse.
Tamam, Öykü tanıtmasın. Evet.
Neyse ben de bilmem.
Nereye gidiyorsunuz çocuklar?
Denize ve bikinimizden yani su balonlarına can simitlerine kadar getirdik biz yani.
Denize.
Çok şey getirdik. O yüzden çok mutluyuz. Az önce bir şaka yaptılar. Çok üzüldüm. Dediler ki şimdi deniz iptal, deniz bugün kapalıymış. Çok korktum. Ben korkmadım daha doğrusu. Biraz üzüldüm. Çünkü yani böyle bir şaka yapamazsın. Yani çok mutlu çünkü.
<laughs>
Yani şaka, yani böyle bir şaka yapmanıza gerek yoktu.
Baba denize mi gideceğiz?
Evet, şu an denize gidiyoruz. Şaka yani böyle bir şaka.
Sabah kaçta kalktınız?
Hatta bak şu an denize giriş yapıyoruz.
Saat kaçta kalktınız?
7'de ben.
Ben 6'da kalktım çünkü ben hemen kalktım.
Yusuf Bey siz 7'de mi kalktınız acaba?
Özür dilerim ama ben gece 4 tane kahve içtim ve hiç uyumadım.
Siz kahve mi içiyorsunuz Belinay Hanım?
Soğuk kahve içtim 2 tane.
Yok artık.
Sonra 2 tane de Türk kahvesi içtim.
Sen Türk kahvesi içmezsin ki.
Hayır, şekerli içtim ama tadı çok iyi.
Yusuf sen 7'de mi kalktın?
Evet.
Kuşlar bana 8'de kalktığını söylüyor.
Ya anne kuşlar ne bilsin?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Dalga geçme anneciğim.
Neyse ben gözlüğümü getirdim.
Hı.
Toka da getirdim çünkü bone çekelim ben.
Yusuf senin gözlüğün nerede?
Benim gözlüğüm şu dışındaydı.
Yusuf bu. Pembe.
Yo pembe değil ki benim.
Hayır dedim ki pembe bone getir.
Evet. Yusuf Bey'in gözlüğü çok güzel. Kral Şakirli miydi?
Neyse arkadaşlar biz
Wow. Yusuf saçlarını da yap bakayım böyle hareketinde.
arkadaşlar part 2 gelecek ama lütfen 100.000 aboneye ulaşalım.
Aa. Çok yakışıklısınız.
Hadi gelin kapak fotoğrafı yapalım.
Hadi. Evet. Öykü güzelleş.
Hadi gelin kapak fotoğrafı çekeceğiz.
Ya Öykü sen çok güzelsin ya. Evet, çok güzelsiniz.